Bir de DJ kabinini çalacağım ama içinde DJ ile beraber. Kardeş sakın bağırma. Oğlum buna bu kadar hızlı geliyor. Lan bunun en zor olması gerekmiyor muydu? Şekerlerle aramda olan tek şey bu gezegen. Seni buradan çıkartmam lazım. Aa geliyor valla. Gezegen çekiyorum ya. Daha ne yapabilirim? Bakalım gelecek mi? Heh şöyle devirelim. Yakıt koymamışlar arkadaş, bunu çekemiyoruz. İtin itin, vurdurduk mu şuradan roketi? Aya ne kaldı ki? <laughs> Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Strongman Simulator'a devam edeceğiz. Daha bugün taze taze gelen güncellemeli yere gideceğiz. Ama tabii ki ben geçen videoda çok kekoca bir şey yaptım ve rebirth attım. Niye yapıyorsun ki böyle bir şey? Ne sağlayacak sana sanki? Kendi hatamı telafi etmek için biraz daha Robux harcayacağım. En azından kaldığımız yere kadar hızlıca ilerleyelim istiyorum. Daha fazla pet takmak için bu ikisini de alacağım. Aa, yeni Game Pass eklemiş oyuna. Petleri birleştirirken bir pet daha az olsa da birleştirebiliyorsun. Yani ikisini alınca iki tane pet daha az olsa da birleştirme yapılabiliyor. Güzelmiş. Bir de ben 200 Robux'a otomatik çalışmayı alacağım. Nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Şimdi ben kaldığımız yere doğru hızlıca ilerliyorum. Evet, iki kat enerji boost'u da alınca buraya kadar yarım saat içinde gelmeyi başardım. Bence gayet başarılı. O kadar Robux harcayınca olsun tabii. Buradaki eşyaların hepsini çekebiliyorum şu anda. Bir seferde 22 milyon para topluyorum. Oyuna böyle çarpı 4 çalışma yerleri gelmiş. Size ekstra bir güç vermiyorlar ama daha hızlı çalışmanızı sağlıyorlar. Şimdi az önce aldığım otomatik çalışma Game Pass'ini görüyorsunuz. Bu şekilde çalışıyor. Bir de ben tıkladığımda ne olduğuna bakın. Evet, aradaki fark apaçık ortada. Otoclicker açarsanız çok daha hızlı kasarsınız. Hiç uğraşmayın. Tabi bu 10 kat çalışma hızı varken geçerli. Büyük ihtimalle o olmasaydı normal hızda çalışacaktı zaten. Oyuna bazı ayarlamalar gelmiş bu arada. Artık o bölge daha çok veriyor. Mesela 9000'deyken burada bunu çekemiyordum ama şu an rahatlıkla çekiyorum. Bakalım bir sonraki bölgeye geçebilecek miyiz? Burayı görememiştik. Bu da benim görmediğim bölgelerden bir tanesi. Evet geliyor. Güzel. Gel bakalım koçum. Çekil yolumdan, beni bırak. Disko'ya geldik. Güzel, koparız burada. Şuradan 5 milyon pet alalım. 4 tane alsam yeter zaten. 4 tane takıyorum. Çok kasmaya gerek yok. 160 bin, 130 bin, 100 bin. Sanırım birazcık kasmaya gerek varmış. Disko topu taşıyabiliyor muyum? Lan bunu bile zor çektik ha. Gelmiyor bak bak. Bir tanesi 4 milyon veriyor. Gayet iyi veriyor bu arada. Toplar ilk başta kolay geliyor. Çünkü yuvarlanıyorlar. Daha sonra ipin olduğu tarafa gelince böyle kalıyorlar. <laughs> Beni geri çekiyorlar resmen ya. Oğlum bir gelin lan. Bakın size diskoya götüreceğim. Söz ya. Zaten diskoda olduğumuzu anlamıyorlar. Çaktırmayın, geliyorlar geliyorlar. Aralarından bir tanesini az yapıyor. Tamam ikiniz gelin, ben ikinizi götüreyim diskoya ya. Boş verin onu ya. Heh bak eğlendiniz değil mi? <laughs> Ya niye hiç mavi pet çıkmıyor? Aa bütün param boşa gitti. Neyse hepsi hoparlör oldu. Kötünün iyisi bu. Burada da 6 kat hızlı çalışma yeri var. Oo hoparlör kaldırıyoruz. Güzel. Diskoyu yürütüyorum, çaktırmayın. Önce zemini alacağım. Daha sonra hoparlörler falan öyle devam edeceğiz. Şu hoparlörü de aldık mı? Kendi diskomuzu açmaya bir adım daha yaklaşacağız. Heh yuvarlan gel gel gel. Bir de DJ kabinini çalacağım ama içinde DJ ile beraber. Kardeş sakın bağırma. Oğlum buna bu kadar hızlı geliyor. Lan bunun en zor olması gerekmiyor muydu? Aa DJ'den sadece bir tane çekiliyormuş.
<laughs> Seri seri geliyor valla. Ya kardeşim seni güzel bir klaba götüreceğim. Lan kayboldu adam. 12.000 güçle bu kapıyı açabileceğimi hiç düşünmüyordum ama açtım. Ben de şaşkınım. Böyle uzaylı bir bölgeye geldik. Ana burada zemin düz değil ama tırtıklı bu zemin. Çok zor geçer buradan. Ya işimizi daha da zorlaştırıyorlar ve son gelen bölgede burada umuyorum ki buraya da geçebileceğiz. Şimdi güçlü petler yapmam gerekiyor daha hızlı kasabilmek için. 200 milyon topladım. Bakalım pet ne kadardı burada? 10 milyon. Güzel güzel. Açabildiğimiz kadar pet açalım. Şu ender roketten yapsak 4 tane süper olur. En kötü ikinci pet bile şu an 250 bin güç veriyor. Tabii ki biz bununla yetinmeyeceğiz. Daha açacağız. Sadece bir tane mavi çıktı. Ama biz de geliştirme yapalım. Bir tane daha olsun. 500 bin gücü oldu bunun. Yuh. Şimdilik böyle idare edebiliriz bence. Hiç kötü değil petlerimiz. Bakalım artık bunlar bize ne kadar verecek. Hepsini taşıdığım zaman 30 milyon gibi bir enerji veriyordu. Çok da artmadı ya. 40 küsür milyon verdi şimdi de. Bu arada buradaki disco zeminini çektiğim zaman verdiği enerji size bir göstereyim. 9.8 milyon. Bir de DJ kabinini çekeceğim. Gördüğünüz gibi çok hızlı geliyor ama olmaması lazım. Böyle 9.6 veriyor. Yani ortadakinden daha az veriyor. Bunun daha zor olması lazımken. Bunu anlamadım. Bakalım hoparlör kaç verecek? Bu da çok kolay gelmiyor. Bu da 9.4 verdi. Şimdi şu gezegeni bir çekmeye çalışalım bakalım. Tırtıklı yerde nasıl gelecek? Oğlum ben havaya uçuyorum ya. Ama çekebiliyorum. Güzel güzel. Tamam, bu gezegeni buraya getirmeyi başaramadık. Hala başardık. 11 milyon. Tabii ki burada kasılmaz ama ben size göstermek için bir iki tane taşımaya çalışıyorum. En azından ne kadar verdiğini görelim diye. Tabii bende iki kat enerji falan var. Onu saymayın siz. Bu kadar gelmez size. Bu da 12 milyon verdi. 8 kat çalışma yerinde de bir gezegen kaldıralım. Hızlı hızlı bitirelim paramızı. Bak 150 milyon enerji ne kadar hızlı eriyor. Pıt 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 bitti. Bu ne abi? Şu roket taşıyabilir miyim acaba? Gel buraya roket. Gel. Bu yerinden kıpırlamıyor bu. Siz buna yakıt koydunuz mu? <laughs> Yok. Bir santim bile gelmiyor ya. Demek ki daha çalışmamız lazım. Bir takım sıkıntılar var ama o sıkıntıları çözebilmek için birazcık para sıkıştırmak gerekiyor sağa sola. Ama para sıkıştırdığımız zaman o sıkıntılar çözülebiliyor. Devam ediyoruz sonra. Gücüm 20K olmak üzere. Bakalım artık şeker bölgesine geçebilecek miyiz? Şekerlerle aramda olan tek şey bu gezegen. Seni buradan çıkartmam lazım. Aa geliyor valla. Gezegen çekiyorum ya. Daha ne yapabilirim? Başkan güçsüz dedirtmem bu saatten sonra. Gezegen çektik ya. Şekerlere geldim. Aa ne güzel. <gasps> Oğlum merdiven var burada. Zorlu ki bu. Bildiğin rampa koymuş önümüze. Ama çok güzelmiş burası ya. Ne kadar bir tane pet? 15 milyon. Ucuz, tamam. Buradan birazcık pet açarız. Şu dandik şekeri çekmeye çalışalım. Gel bakalım. Çekiyorsa takılıyor bak kenarlara ya. Gel hadi. Oğlum bayağı zorlaştırmış. Çok iyi vermesi lazım. 15 milyon kötü değil. Lollipop çekmeye çalışalım. Tümsekte kaldı. Hadi hadi yapabiliriz. Çok güzel. Bu da 16 milyon veriyor. Dondurmayla çekebilecek miyim? Bölgeye daha yeni geçtim ben. Harbiden bunu da çekiyorum ha. İyiymiş. Bu da 17.6 milyon verdi. En sonda şu var. Kocaman. Oğlum bu beni çekiyor ya arkadaş. Engele takıldı. Şöyle birazcık kaydıralım. Düşünerek çekmemiz gerekiyor artık. Haldır uldur çekemiyoruz. <laughs> Yok. Buna rampayı çıkartamıyorum. Bu arada burada workout 6 kat var. Buradaki workout 8 kat. Bunun daha iyi olması gerekmiyor mu normalde? Yine yanlış bir şeyler yapmışlar. Yeni bölge yakında gelecekmiş. Tabii ki rebirth atmayacağım ve update'e hazır olacağım bundan sonra. Şimdi şu roket de çekmeye çalışacağım bir. Bakalım gelecek mi? Heh, şöyle devirelim. Yakıt koymamışlar arkadaş, bunu çekemiyoruz. İtin itin, vurdurduk mu şuradan roketi? Aya ne kaldı ki?
<laughs> Bu da 14 milyon veriyormuş, artık çekebiliyoruz. Güzel. Şimdi şuradan artık böyle 3 3 3 alıp bu robotları çekebiliyorum ben. Çok da zorlamıyorlar beni. Burada kasıyordum bir süredir. Birazcık enerji kasıp pet açacağım çünkü en güçlü pet de size gösterip bu videoyu kapatacağım burada. Ama bunları bu kadar yavaş çekiyorken en güçlüsünden 3 taneyi rahatlıkla çekiyorum. Bir göstereyim size onu da. Robot örümcekten 3 tane aldığım zaman bakın şuradan kurtarayım engelden. Bak ne kadar rahat çekiyorum ya. Güç dengeleri biraz garip bu oyunda. Bakalım 300 milyon enerjiyi en güçlüsünden çıkartabilecek miyiz? Evet, şekerli petleri açma vakti, en güçlü ikincisi çıktı. Bir önceki bölgedeki gezegen hala bayağı güçlü durumda yalnız. Şimdi şunlardan bir tane kombinleyelim. 840 bin gücü oldu. Gayet güzel. Bir de lollipop kombinleyelim. O da 680 bin oldu. Bir lollipop daha yapalım. Tamam. Şimdi bu petleri takabiliriz. Gayet güçlü. Bu arada en güçlü pet bu. 840 bin. Tabii ki bundan 9 tane bulup yine combine yapabiliyoruz ama hiç gerek yok. Bakalım gözle görülür bir artış olacak mı dondurmayı çektiğim zaman. Yeni petlerin katkısı bayağı var ya. 23 milyon oldu. 17 milyon falan veriyordum. Takipçilerle video kapanışı yapacaktık ama ben burada takipçi göremiyorum. Lan beni kim bindirdi buna? Çekebilecek mi beni? Çekemiyor. <laughs> Senin için bir tık fazla ağır oldum sanırım. Lan oğlum nereye uçuyoruz? Beraber uçuyoruz. İnsene bundan. Heh, yerde derya var ama ayakkabımla aynı boyda olduğu için biraz zor görüyor olabilirsiniz. Şöyle ben yine de herkesi göstermeye çalışayım size. Orada bir derya var uzakta. <laughs> Karınca gibiyim diyor. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah.